Mutluluk, istediğiniz şeyi elde etmek değil, sahip olduğunuz şeyi istemektir. Hayatta size vaat edilen tek şey ölümdür. Eğer bu yaşam oyununu oynama fırsatınız varsa her anın kıymetini bilmelisiniz. Çünkü ne zaman öleceğimizi bilmediğimiz için hayatı tükenmez bir kaynak olarak düşünürüz. Oysa her şey belirli bir sayıda olur ve gerçekten çok az sayıda. Çocukluğunuzun bir öğleden sonrasını, varlığınızın derin bir parçası olan bir öğleden sonrayı, hayatınızı onsuz bile düşünemeyeceğiniz bir anı kaç kez daha hatırlayacaksınız? Belki 4 veya 5 kez daha, belki de o kadar bile değil. Dolunayın doğuşunu kaç kez daha izleyeceksiniz? Belki 20 kez. Ve yine de her şey sonsuz gibi görünüyor. Yapabileceğiniz kadar yaşayın, yapmamak bir hatadır. Özel olarak ne yaptığınız pek de önemli değil, yeter ki hayatınızı yaşayın. Eğer bunu yapmadıysanız ne yapmış oldunuz ki? Hayat bize bir el verir ve kartlarımızı nasıl oynamak istediğimize karar vermek bize bağlıdır.